Bu kadar mesafeden görürler mi bilmiyorum. Aşağı yukarıdan başlayacaktım. Onlar orada zıplayınca, beni görünce geri döndüm. Ee, bunlara dün çok mama bıraktım. Ee, aç değildir. Daha zor durumda olanlara başlayayım. Ondan sonra bunlara geleyim dedim. <laughs> Baktım ta orada sektiklerini görünce uzaktan nasıl gördüler beni. Ta bunlara geldim. Kurban olurum seni yaradana. Bir şey söyleyeyim mi? Bunu ilk bulduğumda ee, bana yani saldırmadı da havladı arkadaşlar. Gel bak bak bak. Abo, şunlara bak arkadaşlar. <laughs> Ya az önce kaç tane araba gitti yani. Anladınız mı? Onlar varken niye çıkmıyorsunuz da ben <laughs> gelince böyle. Sevgi. Mücadele edelim arkadaşlar. Hiç benim bugün de yoruldum, dinleneyim dediğimi duydunuz mu? Bunları gitmezseniz hayatta tutamazsınız. Bunların bize ihtiyacı var. Bak en arkada şu mırıldanan var ya. Başkan başkan. Uzaktan da olsa hepsini bilirim. Bak şu en arkada gelen kısır anneyle yavrusu. Şu o bebeklerin annesi. Şu e, palta sapının kardeşi. Şu ayağı şey olan. Şu küçüklükten büyüyen. Ondan sonra şu mırıldanan. Şunu bilemedim. Yaklaşsa onu da bilirim. Şey de olabilir. Yaklaşsa biraz daha bilirim. E, sonradan geldi korkak. E, ama aralarına aldılar. O da olabilir. O iki tane bebeğin annesi de olabilir. Bilemiyorum. Bakın başkasına yapmazlar bunu. Buradan belki kaç tane belediyenin aracı geçer. Anladınız mı? Yani şu sevimliliği hiç kimseye yapmazlar. Çünkü e, <laughs> onları her gün gelen, seven, e, karnını doyuran, anladınız mı? Bak Allah'ını seversen bak. Bak arkadaki o e, tek şey, e, iki kardeşti, biri kayboldu dediydim ya, çok susayan, küçücüktü buraya atıldığında e, büyüdü. He, ne oldu? Ne oldu? Bölgelerimin hepsi böyle. Anladınız mı? Yani o arkadaki de her tarafı kırık olan. Vay kurban olurum. O ufaklığa üzülüyorum. Ama o çok gelmezdi yani böyle e, mama mı yetmedi, ne oldu? İnan bir torbadan da biraz fazla vermiştim dün. Artı ekmek.
Ne diyorsun? He. E, gidemiyorum. Ne yapayım? Ha, bu oymuş, tamam bildim. <laughs> Önce Allah, sizler varsınız. Sizler olmasanız bu gariplerin hiçbiri hayatta olmazdı, emin olun. Bak pazar günü. Bugün diyemezsiniz ben yoruldum. Diyemezsiniz. Öyle bir lüksünüz yok. Eğer bu gariplere e, umut olacaksanız. Anladınız mı? Bir gün giderseniz, üç gün gelmezseniz hiçbirini bulamazsınız. Onu bilemedim. Bakacağım arkadaşlar. Ha, ayağı ağrıyan. Ona çok üzülürüm. Paytak paytak. <laughs> Ama şu kimlen diyecektim de şu annenin sıpaları ayaklandılar artık. Bak onlar da koşuyor. Onlar da biliyordur. Aman diyeyim. Hah, gelmeden şöyle kenardan geçeyim. Ya önüne geçerse böyle gidemem. Allah korusun. Hı. Yani şimdi oraya şeyle mi gidecek? Yürüyerek mi gideceğiz? He? E, öbürleri önemli değil de. Hı. Ne? Bir tatlı daha görülmemiş. Çikolata gibi aynı. Dur. Dur. Sana ilaç getireyim mi? Gel. Dur. Bismillah. <clears throat> Sırtlandık. <laughs> Yürü. Önüme geçtiniz. Minik var ya minik. Minik önüme geçti.
Heh. Minik önüme geçti. Bak bu da aralarına kabul etmişler. Bu sonradan geldi. Tamam dur. <laughs> Lan dur. Dur donu düşüreceğiniz lan. Gel. Gel. Donu düşüreceğiniz donu. Donu. Gel. Tamam. Heh. Sana ilaç getirdim. Ama o ne lan? Solucan. Hmm. Gel. Gel. Ne yapıyorsun? Ha? Gel. Tamam tamam gel. O ne lan? Ee? Bilmiyorum ki. Bakacağım. O kazma sapı da. Şu ne sapı onu bilemedim. Yok görmedim daha önce hiç. Gel bakayım gel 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 gel. Şuraya koyayım. Gel. Bak. Siz gördünüz mü? Siz de görmediniz. Göstereceğim şimdi.
Bu, şşt, bu kazma sapı. Şşt. Dur, dur sakin ol. Gel kazma sapım gel. Bak. Hiç gördünüz mü bunu? Gel, gel. Oo. Gel, gel, gel bakayım. Gel bakayım, gel, gel. Gel, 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 gel. Dur. Gel, dur, dur. Kazma sapım ne oldu? Dur, yok. Dur. Çekil. Sessiz olun. Yemek yerken elinizi uzatmayın. Oldu mu? Yani ben bunların ahlaklarını bildiğim için. Bakın arkadaşlar. Şşt. Gel. Gel, gel, gel bakayım, gel. Gel. Pis. Pislik. Bakın yeni. Gel. Gel, gel. İyi oldu sana. Gel. Yaklaşsa. Gel. Yazık. Gel. Çok uyusun. Uyusun. Gel, gel, gel. Pislik. Ya sıkıştırmıyor, oynuyor da korkuyor işte. Gel. Bizim bak şuna nasıl benziyor. Bismillah. Gel. Gel, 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 gel. İlacımız var. Gel.
I, I, bak ısırmazlar bak. Bak. Bak ısırmazlar arkadaşlar, anladınız mı? Bak bu da buna yaptıydı. Gel. Ama hak ettin sen kızım. Ne oldu? Gel. Ne oldu? Ya bunu sıkıştırıyordun. Hı. Yani Allah korusun. Isırsa kırar ayağını ama ısırmaz. Böyle didikliyorlar. Anladınız mı? Gel. Gel bakayım. Gel. Gel. Hı, gel. Gel. Heh. Gel. Sen ne yapıyorsun ya? İyi?